Evet, kıymetli ilk sayfa takipçilerimiz, şu anda Altındağ Gençlik Merkezi'nin Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı Sokaktan Spora e, projesinde voleybol takımı arkadaşlarımız var. Evet, değerli kardeşim, senin ismin ne?
Doğa.
Doğa. Doğacığım, ne zamandan beridir e, voleybolla ilgileniyorsun?
Ee, Ben normalde e, ben küçükken voleyboldan hiç hoşlanmazdım.
E,
Ya ben buraya başladığımdan beri neredeyse bir buçuk iki yıldır oynuyorum burada.
hı hı. E, peki hedefin, hayalin ne? E, bu, bu, bu proje sayesinde voleybol oynuyorsun.
Hayalim
E, bu salonda hocalarınla birlikte antrenman yapıyorsun. İleride neler düşünüyorsun? Neler yapmak istiyorsun?
ileride eğer milli takımın altyapısına giremezsem ileride antrenör olmayı düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, yanımızda e, liberoydu değil mi hocam? E, takımın liberosu ismin?
Belinay.
Belinay var. E, Belinay, sen neler söylemek istersin? E, biraz heyecanlısın. Hocaların senden övgüyle bahsediyor. Günde on iki, günde on iki saat çalışıyormuşsun.
Hepsi başarılı, hepsi başarılı.
Neler söylemek istersin?
Öncelikle ben buraya başlamadan önce voleybolun ne olduğuna dair bir bilgim yoktu. Bir zamanlar e, basketbol sporu yapıyordum. Ondan sonra sokakta arkadaşlarımla birlikte voleybol oynamaya başlayınca kursa gitmeye karar verdim. Buraya iki yıldır Mert Hoca ile birlikte devam ediyorum ve ben çok mutluyum.
Peki ilerideki hedefin ne?
İlerideki hedefim milli takımda oynamak. E, mesleğimde voleybolcu olmak istiyorum kesinlikle sonuna kadar.
O zaman sana başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Evet, kıymetli takipçilerimiz, şimdi de yanımızda hocamızın tabiriyle söylüyorum, geleceğin milli takım oyuncularından. Ee, kardeşim ismin neydi senin?
Simay.
Simay.
Evet.
Simay'cığım, e, sen neler söylemek istersin? E, Sokaktan Spora projesiyle birlikte e, voleybolla tanıştın, e, antrenmanlar yapıyorsun, maçlara çıkıyorsunuz. Bu arada kıymetli takipçilerimiz, şunun altını çizmek lazım. Bu arkamızda şu anda antrenman yapan takım ve bu oyuncular bu zamana kadar hiçbir maçta yenilmediler. Evet Simay, senin düşüncelerini merak ediyoruz.
Ee, ben iki buçuk senedir Mert Hoca'nın takımındayım ve gerçekten çok seviyorum hem voleybolu hem de Mert Hoca'nın e, böyle bize olan desteği, son bizim için yaptığı antrenmanlar. Ee, ben fazla öyle bir şey söylemeyeceğim. Ee, sadece çok seviyorum voleybolu ve Mert Hoca ve takım arkadaşlarımı.
Çok teşekkür ediyorum Simay'cığım. Evet Mert Hocam, e, öğrencilerinizi dinledik.
Evet hocam. E, Allah'ın hepsinden razı olsun.
E, birkaç cümlede sizden rica edelim. Sokaktan e, Spora projesiyle birlikte yüzlerce Altındağlı genç sporla tanıştı, sporla buluştu. E, büyük başarılara imza atıldı.
Çok şükür.
Altındağlı çocuklar büyük e, spor takımlarına imzalar atmaya başladı.
Evet. Öyle nasip oldu.
E, şu anda da yedi yüz öğrencisi bulunan voleybol tarafındayız.
Evet.
Sizin duygu ve düşüncelerinizi öğrenmek isteriz.
Ee, dediğiniz gibi şu an benim halihazırda yedi yüz öğrencim var. Tek başıma e, yönetiyorum. Tek başıma ders veriyorum. Sabah dokuzda salonu açıyorum.
Akşam dokuz onda gidiyorum. E, buraya gençlerimiz bu dezavantajlı mahallenin, dezavantajlı sokağın, dezavantajlı durumu biz avantaja çevirmeye çalışıyoruz. Burası tamamen ücretsiz. Gençlerimiz erken saatlerde geliyor. Arkadaşlarıyla işte e, spor yaparak vakit geçiriyorlar. E, hepsinin güzel hedefleri var. Bizler de hem kurumumuz olarak hem hocalar olarak hem idarecilerimiz olarak buna destek vermeye çalışıyoruz. E, çok güzel bir aile ortamımız var. Biraz önce kapıda görmüşsünüzdür. Ailelerimiz oraya e, sandalyelerine koymuşlar. Çay, kek, e, muhabbet e, ortam var. E, mümkün olduğu kadar biz daha fazla gence e, dokunmak istiyoruz. Daha fazla gencimize faydası olmak istiyoruz. E, gelen hiçbir öğrenci geri çevirmiyoruz. Ona göre gruplara sayısını çoğaltıyoruz. E, benim e, tavsiyem gençlerimizden dijital ortamdan, o telefondan, bilgisayardan uzaklaşıp e, daha sosyal olacakları, bedenen, zihnen daha iyi e, düşünebilecek, yapabilecekleri sporlara yönelmeleri. E, ben size teşekkür ediyorum. Buraya geldiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, eklemek istediğiniz herhangi bir şey genç, genç gençlere, e, Altındağlı gençlere, buradan haberi olmayan, bu projeden haberi olmayan gençlere söylemek istediğiniz, ekleyeceğiniz herhangi bir şey var mı?
Hocam çok sağ e, e, Altındağ'daki bu proje e, her branşta sayın hocalarımızın desteğiyle e, çoğaldı. E, şu an üç bin dört bin yakına kadar bir öğrenciler var. Öğrencilerimiz var. E, gençlerimizden e, buraya gelmelerini, bu e, projeden faydalanmalarını tavsiye ederim. Özellikle ailelerimizden. Çünkü son zamanlarda ekonomik e, de bir yanı var bu işin. Kursa başka yere gitseler biraz da e, ekonomik sıkıntı yaşayabilirler. Ama burası tamamen ücretsiz. Gençlerimiz ben buradan, bu aktivitelerden, her türlü spor faaliyetinden, her türlü sanat faaliyetinden faydalanmanı isterim. Ben teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de sizleri ilk